Kıyamet günü mahşerde hesaba çekileceğimiz vakit Allah her biriniz ile tercümansız konuşacaktır diyor Peygamber aleyhisselam. Kişi sağ tarafına bakacak, ahirete gönderdiklerinden başka bir şey yok. Kişi sol tarafına bakacak, ahirete gönderdiklerinden başka hiçbir şey yok. Kişi önüne bakacak, karşısında cehennemden başka bir şey yok. Peygamber aleyhisselam buyuruyor, o halde artık bir hurmanın yarısı ile de olsa, yani yarım hurmayla da olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyun buyuruyor. Ve diyor ki bunu da bulamayan güzel bir söz ile kendisini korusun. Şurada 60-70 yıl yaşayacağız. İyilik yapın, iyilik yapın, iyilik yapın, sadaka verin, ibadetlerinizi yerine getirin, namazlarınızı aksatmayın, tesettürünüze dikkat edin, kumardan uzak durun, faizden uzak durun. Kendimizi yoksa koruyamayız. 5 vakit namazı kılmamız lazım. Namazsız bir hiçiz. Hiçbir işe yaramayız. Namaz olmadan hiçbir halt olmaz bizden. Namazla biz değer kazanıyoruz. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Biz namazı düzgün kılarsak düzgün bir insan oluruz.
Ama gerçek namazı kılmak.
Düzgün kılacaksın ama. Rabbinin huzurundasın, elini bağlamışsın, böyle secde ediyorsun, çaresizsin, Allah'a ibadet ediyorsun. Ve secdeye gittikçe sen eğiliyorsun, yükseliyorsun. Allah katında değerin artıyor. Namazsız olmaz arkadaş.
Evet.